Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır sandviç ekmekleri hazırladım. Hemen bu güzel ekmeklerin yapımına geçelim. Öncelikle ön maya işlemini yapıyoruz. Yoğurma kabımıza bir su bardağı ılık suyumuzu alalım. bir tatlı kaşığı şeker, bir paket yaş maya, dilerseniz iki paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Hangisi varsa. Güzelce sıyıralım. Şimdi tahta kaşığımızı alalım ve mayamızı güzelce eritelim. Önce bir aktive olsun, şeker ve suyla karıştıralım. Daha sonra iki su bardağı un ekleyeceğim. Biliyorsunuz ekmek yapımında bu aşama önemli. Çoğu izleyicimiz biliyor bunu zaten. Şimdi unumu da ekledim ve tekrar karıştırıyorum. Şu an mayamız, e, güzel aktive oldu ve malzemelerimize de karıştı. Şimdi on dakika mayalandırdım. Ve bakın şu an tam istediğim kıvamda kabarmış. Şimdi size de yakından göstereyim. Çok güzel. Hemen diğer malzemelerimize geçelim. iki tatlı kaşığı tuz. Ben bu aşamada bir buçuk su bardağı tam buğday unu kullanıyorum. İsterseniz normal unla da yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Toplamda dört buçuk beş su bardağına yakın un kullanacağım. Ve bir su bardağı kenarda unum var, onu da ekledim. Birazını. bir buçuk su bardağı ılık su. Öncelikle tahta kaşığımızla yavaş yavaş karıştıralım. üç buçuk dört dakika yoğuracağım. Ele yapışan kıvamda bir hamur olacak bu. Çok sert bir hamur olmasın. Ve yoğurmaya başlayalım. Daha sonra malzemeler açıklama listesinde olacak. Oradan da takip edebilirsiniz sandviç ekmeği, e, tarifimi. Kalan unumu da ekledim. Şu an bakın tam istediğim gibi oldu. Biraz da ele yapışıyor. Bir saat mayalanmaya bırakıyoruz oda sıcaklığında. Çok güzel kabarmış hamurum. Hemen hamur kartıyla ortaya doğru topluyorum ve havasını alıyorum. Tezgahıma da biraz un serpiyorum. Hamurumuzu da üzerine alalım.
Ortaya doğru toparlayalım kenarlarından. Güzel bir hamur olmuş. Şimdi parçalara böleceğiz hamur kartımızla. Ortadan keselim ilk önce. Şimdi öncelikle ilk yarısını kestim. Toplamda yedi parça alıyorum ve hamurlarımı beze yapıyorum. on beş dakika mayalanmaya bırakıyoruz. Bakın biraz kabarmış. Hemen ilk hamurumu alıyorum. Üzerine biraz un serpelim. Oklava yardımıyla açacağız. Biraz büyüteceğiz hamurumuzu. Çok kolay bir işlem. Şimdi dıştan içe doğru katlıyoruz ekmeğimizi. Ve alttan da kapatıyorum. Kenarlarından da ilk ekmeğim hazır. Bütün hamurlara aynı işlemi yapıyoruz. Ve katlıyoruz. Tekrar. Ekmeklerimizi hemen tepsimize alıyoruz. Öncelikle mayalanma işlemini yapıyoruz ve daha sonra bir kaseye üç dört yemek kaşığı süt koyuyoruz ve ekmeklerimizin üzerine sürüyoruz. Her yerine gelecek şekilde sürelim. Şimdi keskin bir bıçak alıp e, yandan, yan tarafından daha doğrusu e, kesikler atıyoruz, çizikler. Bu işlemi yapmamızın sebebi de ekmeklerimizin güzel pişmesi için fırında. Şimdi üzerlerine susam ekleyelim. Fırına vermeden önce on beş dakika tepsi mayası yapıyoruz. iki yüz yirmi derece fırında alt üst ayarda yaklaşık otuz beş kırk dakika pişireceğiz ekmeklerimizi. Şu an hazır bakın. Şimdi fırınımıza yavaş yavaş götüreceğim. Mayalandıktan sonra ekmeklerim pişti bakın. Biraz soğusun, hemen sunuma alacağım. Şöyle hemen bir tane alıyorum ve gösteriyorum. Çok güzel pişmiş, kabarmışlar. Dediğim gibi dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık. Hemen şimdi bıçakla da keseyim ortadan.
Şöyle gösterelim. İçinde hamurlaşma yok. Tam istediğim gibi. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.